Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde şu an gece bisiklet turundayız arkadaşlar. Efe ile beraber. Güzelyurt'un girişindeyiz. Yol kat ediyoruz şimdi arkadaşlar. Beraber gezerek gideceğiz arkadaşlar. Şu an farımızı da açalım. Düdüğümüz çalışıyor. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Şu an Güzelyurt'un girişi aydınlatma mükemmel olmuş arkadaşlar. Ama girişimiz maalesef hiç güzel değil. İlçeye yakışır bir giriş yapılmasını istiyorum idarecilerden. Böyle bir giriş olmaz arkadaşlar. Burada kocaman alan var. Sağdan bir cep yapıp çift yol olmasını istiyorum Güzelyurt'un. İlçe olduğunu unutmuşlar herhalde. Burası köy girişi gibi. Şuradan bu şekilde dönülüyor. Güzelyurt'tan gelen arkadaşlar köprünün altından geçiyor. Yani ilçeye yakışır bir giriş değil. İdarecilerimiz şu alanı değerlendirip girişimizi güzelleştirebilirler. Tırlar dönmüyor arkadaşlar, bakın. Kaldırımları parçalayıp atıyor. Böyle bir giriş olmaz. Böyle bir proje de olmaz. Aydınlatmamızı da deniyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar. Şu an Soğuk Çeşme'ye az kaldı. Efe ile yol kat ediyoruz. Bugün maksimum seksen dört nokta dokuz yaptım. Her geçen gün rekorumu egale ediyorum. Efe susamış, su içiyor. Aydınlatmam çok güzel arkadaşlar. Çakarı. Bakın. Karşıdan araba kesinlikle görüyor.
Evet arkadaşlar, parkımızın alt kısmındayım. Seyir parkının altındayım arkadaşlar. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Spor kulübüne yaklaştık. Salonu, spor salonu yakınlarındayız arkadaşlar. İniş güzeldi, çıkış yorucu. Evet. Bu yoldan tercih edeceğiz. Yurdun yanından çıkacağız arkadaşlar. Yoruldum.
Efe burası çok dik. Çıkabilir miyim ki ben?
O kadar da şey değil.
Küfür küfür esiyor ya. Güzel esiyor. Artık iki elle tutmam gerekiyor. Değilse güç alamıyorum. Rampa dikleşti arkadaşlar. Güzel yurdun güzel mekanlardan birisi burası arkadaşlar. Uh, yoruldum. Burası çok dik. Evet arkadaşlar. Yurt binalarının yanındayım. Kız yurdu, erkek yurdu, üniversitenin. Bayırı çıkamıyorum. Artık havlu attım. Efe yoruldum. Ben şurada kamerayı durutmam lazım.
Tek elle kucalama. <coughs> Oh. Çok eğim var burada. Evet arkadaşlar. Videomu sonlandırıyorum. Güzelyurt'un gecesi de böyle. Oh. Oh. Öldü. Konuşmak ister misin? <laughs> Sen de mi yoruldun? Efe de yetmiş üç mü yaptın Efe? O da rekor tazeledi. Hadi hayırlı geceler. Görüşmek üzere.